Türkiye Diyanet Vakfı Ferda Koleji Anaokulu öğrencileri doğuda yaşayan ihtiyaç sahibi abi ve ablaları için yürekleri ısıtan bir kampanya gerçekleştirdi. İlmek ilmek iyilik adı verilen çalışmayla minikler anneleriyle birlikte atkı, bere ve eldiven ördü.
Arkadaşlarımı üşümesin diye atkı örüyoruz. Biz fakir olan çocuklara ben e, at, atkıların pomponlarını yapıyorum.
Kimi atkı ördü, kimi de pomponlu. Minik yürekler büyüklere örnek olacak bir yardım kampanyasına imza attı.
Asılabilirsiniz kendinize doğru.
Türkiye Diyanet Vakfı Ferda Koleji Anaokulu öğrencileri, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki ihtiyaç sahibi öğrenciler için atkı, bere ve eldiven ördü. Miniklerin iyilik hareketine anneleri de ortak oldu.
Anaokulu bünyesinde elli öğrencimiz var ama onun dışında ilkokul, ortaokul ve lise velilerimiz de evlerinden dahil oluyorlar. Onlar online süreçte oldukları için. Yani bize beş yüze yakın velimiz destek oluyor şu anda. yüze yakın atkımız geldi. Biz kampanyamızı bu cuma gününe kadar devam ettireceğiz. Umarım bir beş yüz atkı, eldiven, bere gelir diye tahmin ediyoruz.
Onlar aslında ilmek ilmek iyilik ördüler. Yürekleri ısıtan bu yardımla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan çocukların kışı daha rahat geçirmesi hedefleniyor.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın başlattığı İlmek İlmek İyilik kampanyasına teslim edeceğiz. Ee, vakıf gönüllülerimiz gerekli yerlere ulaştıracaklar inşallah. Çocuklarımız Güneydoğu Anadolu bölgesinde üşüyen kardeşlerine destek olmak adına atkı ve bereler örüyorlar. Teslim edeceğiz inşallah onlara.
Minikler el emeği göz nuruyla hazırladıkları giyeceklerle sadece iyilik yapmayıp bunun nasıl incelikle yapılması gerektiğine en güzel örnek oldular.
Ben bunu üşümesin diye çocuklar için yapıyorum. Çünkü fakir çocukların üşüyorlar, eldivenleri yok, o yüzden yapıyoruz.